Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ İzmir'de bir kuyumcuya girip Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bir Suriyeli ile konuştu. Bu konuya, bu habere pek çok açıdan, farklı açılardan yaklaşmak mümkün. Ancak tartışma yarattığı ortada.
Merhaba, iyi günler. Mustafa, vatanına dönmeyi ister misin?
Yok ya, burada.
Neden?
Yani burada iş var.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, İzmir'de bir Suriyeli'ye ait kuyumcuya girdi. Bu anlara ait görüntüyü sosyal medya hesabından tehlikenin farkında değil misiniz notuyla paylaştı.
Nerelisiniz?
Suriye.
Kaç sene oldu burayı açalı?
Ben iki sene.
Türkiye'den dönmek istemiyor musun? Kalmak mı istiyorsun burada?
Ben burada. Ben vatandaş burada.
Vatandaş oldun mu? Bir gösterir misin kartını? Oo, silah taşıma ruhsatın da var.
Ancak Özdağ'ın Suriyeli vatandaştan kimlik ve dükkan ruhsatı istemesi sosyal medyada tepki çekti. Twitter kullanıcıları Özdağ'ı ırkçılıkla suçladı.
Bu da vatandaşlık belgen değil mi? Mustafa, ne zaman vatandaş oldun?
İki sene.
Hem sonra peki çok severim seni tanıdığıma. Sen daha iyi Türkçe biliyorsun.
Türkçe biliyorum.
Evet, sen niye öğrenmiyorsun?
Ben az yani.
Ya, ama vatandaş olmuşsun bir de.
Irkçılık iddiaları üzerine açıklama yapan Özdağ sosyal medya hesabından Türkçe bilmeyen adam psikolojik testi nasıl geçti, silah aldı, dokuz yüz bin kişiye vatandaşlık verildi, bu demokrasi için tehdit değil mi ifadelerini kullandı.